Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTube kanalımızın üzerindeki videolara abone ol butonu filigranı nasıl eklenir bunu anlatmaya çalışacağım. YouTube kanalına üye olduktan sonra kanalınızın burada görünen sekmedeki kanalım sekmesine geliyorsunuz. Kanal sayfanızın isminin hemen karşısında bulunan kalem işaretine, şuradaki kalem işaretine tıklıyorsunuz. Buradan kanal ayarları diyoruz. Burada önümüze gelen şuradan marka bilinci oluşturma seçeneğini tıklıyoruz ve burada karşımıza bir marka filigranı eklememiz için bir sayfa geldi. Ben videolarım üzerine zaten filigran eklemiştim. Abone ol butonu eklemiştim. Buradan tekrar bir güncelle diyelim veyahut da bunu bir kaldır diyelim. Sizinle beraber tekrar yapalım. Evet, filigranı kaldırdık. Buradan filigran ekle diyeceğiz. Şimdi önünüze 3 tane böyle bir seçenek gelebilir. Şunlardan kaydet derseniz şunlardan herhangi birisini videolarınızın üzerine filigran olarak YouTube otomatik olarak atar. Yok siz eğer kendiniz belirlemiş olduğunuz bir resmi filigran olarak atamak isterseniz şöyle örnek gösterelim hemen. Şuradan benim kendim yapmış olduğum bir sarı üzerine kırmızı abone ol yazısı var. Böyle bir resim oluşturdum. Bu resmi hemen buradan hemen dosya seç diyoruz. Aşağı gelelim. Şu resmi bulalım. Evet, aç diyelim. Dosyayı seçtikten sonra kaydet diyoruz. Bir müddet bekleyeceğiz. YouTube filigranı atayana kadar. Evet. YouTube filigranı atadı. Buradan tekrar kaydet diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan önümüze çıkan bu sayfada size tavsiyem şuradaki bölümde görüntüleme zamanını filigranın videonun neresinde çıkmasını istersiniz diye YouTube soruyor. Tüm videoyu seçmeniz önerimdir. Yani videonuz 0. saniyeden 1. saniyeden artık son saniyeye kadar, son dakikaya kadar abone ol butonu videonuzun üzerinde kalacaktır. Bu şekilde kaydedersiniz. Evet, güncelle diyelim ve başarıyla kaydedildi diyor. Şimdi hemen videolarımızın üzerine gelelim. Bakalım atanmış mı?
Evet. Şuradan, evet, gördüğünüz gibi videonun üzerine YouTube bunu atadı. Ben şu an kendi sayfamın içerisinde, kanalımın içerisinde olduğum için şuradan abone ol butonunu göremiyorum. Siz eğer başka bir abone bu videonun üzerine gelir de abone ol butonunun üzerine böyle gelirse şurada abone ol sekmesi çıkacaktır. Oraya zaten abone ol diye tıkladığında otomatik olarak abone olacaktır. Bu da sizin abone sayınızı arttırmaya yarayacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.